Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sliter nokta i o Türkçe yani Sliter nokta i o oynuyoruz. Birinci bölümle karşınızdayım. Ee, bu yani ilk ona girmeyi denemeyeceğim. Öylesine oynuyorum. Şunu alabilir miyiz acaba? Yok. Adımız neydi? Adımı koymayı unuttum herhalde. Adım yok şu anda. Sonra bura bayağı bir dolu ama. Elimden de göremiyorum bazı ek ekranın şeylerini. Bu arada güncelleme ile gelmiş bu şey. Şu adam kaçmasa daha iyi olur. Bana ver kendini. Bana ver kendini. Sen ver bana kendini. Ver kendini bana. Dur şunu alırsak güzel olur. Şöyle bir bakalım da. Alabilir miyiz bir tanesini bile? Oh. Hadi oğlum bir tane bile alamadık sonunda ya. beş dakikalık video olur arkadaşlar. Şöyle bir alalım hadi abi. Kaçtı seni Allah. Bunları şöyle bir alalım da. Ver kendini bana. O çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, çok iyi. Buradan bir gidelim bence en iyisi. Şöyle bir gidelim azıcık. Herkes bizim peşimizden geliyor sanırım.
Oh yeah. Güzel aldık orada. Tamam. Şöyle bir gidelim. Bir de orada her yer etrafımız sarıldı anasını satayım. Bir adamı öldürme bin kişi de alacak şimdi. Bunlar bizi takip ediyor ama. Hadi bakalım hayırlı mı helal ne çıkacak. Söz alalım. Bu arada farkındayım. Video çekme programın iyi değil yani. Ya bunlar niye bizim peşimizden geliyor anlamıyorum ya. Gelin böyle öldürün lan. Böyle nah öldürürsünüz. Ah. Abi çok kötü şu anda ya. Millet bizi takip ediyor anca. Tamam. Şimdi biz ölmeyelim de. Gerçi böyle daha önce ölmemiştim herhalde. Hadi lan öl. Abi çok dolu şu anda server. Ben sizden azıcık uzaklaşmak istiyorum. <clears throat> Bu arada özür dilerim sesten dolayı. Ee, şu anda zor büyüyoruz bayağı bir kanal açısından. Tabii ee, video çekme programı ve intro arkadaşlarımdan istedim. Gazi Oyunu diye kanalı var, ona da abone olabilirsiniz. Ondan ve bir Yalan Oyuncu diye bir tane daha kanal var, tabii arkadaşım değil. Ondan da intro istedim. Yaparsa ikisinden birisini kullanacağım. Onların kanallarının ismini de açıklama kısmına koyacağım. Bu arada kuş sesi gelirse kusura bakmayın. Şöyle bir gidelim buradan. Adamın biri bizi takip ediyor da. Haza.
Tamam. Sıkıntı yok. Sonunda sıkıntı yok. Relax. Sonra bizi hiç kimse alamaz buradan. Abi yalnız şunları niye almıyorlar anlamıyorum. Ama tabii bize yakın olduğu için adamlar ölebilir. Sonra biz bir gidelim en iyisi. Hadi lan. Of, kaç kişi aldık abi, kaç kişi aldık? üç dört kişi. Efsane. dört kişi içimize aldık. Çok iyi ya. Ben olsam salarım. O da hala yemek şeyinde ya. Tabii ki sana, herkes sana can derdinde. Sonra ben bile ölebilirim yani. Tamam, bu da şeydi. Aslında burada büyümemek iyi. Onları almamalıkla akıllılık ediyorlar. Onu aldım, mallık etti. Evet, çok güzel. Bakalım sıradan. Ne yapacağız? Öyle bir gidelim. Yalnız rahat bırakmıyorlar bizi şu anda. Abi her yer dolu ya. Çok kişi var şu anda. Güncelleme de çok güzel olmuş. Ee, ismimi koymayı unutmasaydım daha güzel olurdu. Şu kişileri de alsak güzel olur. Ama birisi speed basıp bize satarsa bilir. Ben olsam öyle yapardım. Tam orada büyük bir yem var ama. Ya gel ya. Gel lan. Çok iyi, yine aldık ya. Abi ben bu oyunu gitgide daha çok seviyorum ya. Baksana kaç şey aldık. Yine üç kişi aldık. Bunları da öldürelim, videoyu bitireceğim. Şunu acıdım lan, onu bıraksak mı? Şuradaki küçük sıkıntı yapıyor ya.
Küçüğün bence ölmesi bizim için çok yararlı olacak. Büyük zaten ölecek şimdi. Şöyle hadi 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 hadi. Şunu öldürelim. Abi çok iyi ya. Çok adama bak. Ee, neyse arkadaşlar, daha çok Slither nokta i o istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay diyeceğim. Kapatamıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bu videoya da like atmadan geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.